Romatizmal hastalıklarda genetik faktörler çok önemlidir. Burada baktığımız zaman romatizmal hastalıkları otoimmün hastalıklar olarak değerlendirebiliriz. Otoimmünite genetik olarak aktarılan bir durumdur. Baktığımızda bir sonraki kuşağa da aktarılan birçok otoimmün hastalıklar vardır. Bunlardan bir kısmı romatoid artrit, Hashimoto tiroidi, lupus gibi hastalıklardır. Burada baktığımızda hastaların tümünde birebir aynı hastalığın aktarılmadığını da görüyoruz. Bir annesi lupusken çocuğun romatoid artrit olduğunu görüyoruz. Bunun dışında psoriazis gibi veya psoriatik artrit gibi hastalıkların da birebir aktarıldığını görüyoruz. Burada ailede birinci derece yakınında veya ikinci derece yakınında psoriazis veya psoriatik artrit dediğimiz sedef veya sedef romatizması ile ilgili bir durum varsa bizim için tanıda çok önemlidir. Bunun dışında yine ankilozan spondilit, spondilartrit gibi hastalıklarda birebir aktarıldığını, burada özellikle genetik faktörlerin H L A B yirmi yedi gibi genetik belirteçlerin pozitif çıkması bir sonraki kuşakta hastalığın ortaya çıkmasının sıklığını arttırdığını biliyoruz. Bunun dışında bizim Türkiye'de çok sık olarak görülen F M F, Behçet gibi hastalıklarda özellikle F M F'te genetik faktörün çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu nedenle genetik testlerinde bu hastalarda yapıldığını ve tanıda önemli bir gösterge olduğunu biliyoruz.